Arkadaşlar merhaba. Bugün biyoloji dersinde sinir sisteminden bahsedeceğiz. Öncelikle doku kısmını görüp daha sonra sistem kısmından bahsedeceğiz. Hücresine bildiğiniz gibi nöron adı verilir. Olgunlaşmış bir nöronda sentrozom bulunmadığı için bölünme özelliği yoktur. Hücrelerinde A T P enerjisi elektrik enerjisine dönüşür. Nöronlar hücre gövdesi ve gövdeden çıkan uzantılardan meydana gelir. Peki nöron gövdesinde neler bulunur? Gördüğünüz gibi çekirdek, mitokondri, Nils tanecikleri ve nörofibriller bulunur. Nils tanecikleri dediğimiz ifade E R üzerindeki ribozom kümeleridir. Nörofibriller ise protein yapılı ara filamentlerdir. Gövdeden çıkan uzantılardan kısa olanına dendrit, uzun olanına ise akson adı verilir. Dendrit uyarıyı alırken akson uyarıyı iletmekle görevlidir ve bir nöronda uyartı iletimi dendritten aksona doğru gerçekleşir. Nöronların dışında bir de bunlara destek veren ve beslenmesine yardım eden hücre grupları vardır ki bunlara glia ya da nöroglia adı verilir. Bunlar onarım ve miyelin kılıf oluşumunda da görev alır. Özellikle merkezi sinir sisteminde miyelin kılıfı oligodendrosit üretirken çevresel sinir sisteminde Schwann hücresi miyelin kılıf oluşturur. İmpulstan bahsedelim. İmpuls çevreden gelen uyarıların nöronlarda yaptığı elektrokimyasal değişimlerin adıdır. Dediğimiz gibi bir impulsun bir nöronda ilerleme yönü dendritten aksona doğrudur. Ama iki nöron arasında bu iş tam tersine dönecektir ve biz iki nöron arasına ise sinaps adını vereceğiz. Sinaps iki nöron arasındaki boşluk, kimyasal iletim gerçekleşir. Uyartının ilk değerlendirildiği yerdir. Seçici direnç görülür. Kolaylaştırma ve engelleme özelliği vardır. Yani ilgili yerlerin uyarılmasını kolaylaştırır, gereksiz yere uyarı gitmesini de engeller. Sinapsın özelliği bu. Peki nerelerde sinaps kurulabilir? Akson dendrit arasında, dendrit dendrit arasında, akson kas arasında veya akson bez arasında kurulabileceğini ifade ettik. Şimdi bir nöronun genel yapısından bahsedelim. Şurada gördüğünüz gibi çekirdek yapısını görüyoruz. Buradan çıkan, yani gövdeden çıkan kısa uzantılara dendrit, uzun ve tek olan uzantıya ise akson ifadesini veriyoruz. Bazı aksonlarda Schwann veya oligodendrosit dediğimiz hücrelerin oluşturduğu miyelin kılıflar bulunur. Bu yapılar iletimin daha hızlı gerçekleşmesini sağlayan yapılardır.
Bu yapıların kesintiye uğradığı bölgelere ise gördüğünüz gibi Ranvier boğum ifadesi verilir. Ve miyelin kılıf varsa impuls iletimi yani yük değişimi sadece Ranvier boğumlarda olur. Tekrarlayalım, miyelin kılıf tüm nöronlarda bulunan bir yapı değildir. Evet, birkaç sorumuz var, bunlardan bahsedelim. Öncelikle olgun bir sinir hücresinde hangileri bulunur ifadesinde mitokondri mevcut. Bölünme özelliği olmadığı için sentrozom yok. Akson ve çekirdek yapılarına da sahiptir. Sinaps için demiş hangileri yanlıştır? Elektriksel iletim görülür. Yanlış, kimyasal iletim görülecektir. Etrafında miyelin kılıf bulunur. Miyelin kılıf akson etrafında bulunan bir ifade olduğu için bu ifademiz de yanlış. Akson dendrit arasında bulunur. Bu ifademiz doğru. Yani bir ve iki yanlıştır. Bir başka sorumuz. Bir nörona ait yargılardan hangileri yanlıştır? Dendrit uyarıyı alan kısım doğru. Akson uyarıyı ileten kısım doğru. Protein sentezi gerçekleşemez. Yanlış. Nöronlar canlı ve protein sentezi yapabilirler. Kendini eşleyebilir. İşte bu özellik nöronlarda bulunmuyor demiştik. Çünkü sentrozom olmadığı için çok özelleşmeden dolayı bölünme özelliğini kaybetmişti. Bu yüzden üç ve dördüncü ifade yanlış olacaktır. Bir başka sorumuz nöronlarla ilgili demiş hangileri yanlıştır? Fosforilasyon gerçekleştirir. A T P sentezi anlamına geldiği için evet ve canlı olduğu için doğrudur. İmpuls iletimi aksondan dendrite doğru değil, tam tersi dendritten aksona doğru olacaktır. Bu ifade yanlış. D N A ve R N A bulundurur. Bu ifademiz de doğru olacaktır. Evet, şimdi nöron çeşitlerinden bahsedelim. Duyu, ara ve motor nörondan bahsedeceğiz. Duyu nöron, duyu organlarından aldığı uyarıyı merkezi sinir sistemine getirir. Merkezde ise ara nöron bekler ve gelen uyarıyı değerlendirir, cevap oluşturur. Bu yüzden diğer ismi merkezi nörondur. Motor nöron ise merkezden aldığı yani ara nörondan aldığı cevabı ilgili tepki organına, kasa ya da beze gönderecektir. Reseptör ifadesinden bahsedelim. Çevreden gelen uyarıları alıp impulsa çeviren ve bunu nöronlara aktaran yapılara reseptör diyoruz. O zaman uyarı iletimi şu şekilde gerçekleşecektir. Reseptör olacak, bunu duyu nöronuna aktaracak. Bu ara nörona geçecek, sonra motor nörona, sonra efektöre yani tepki organına iletilecektir. İzleyeceği yol bu şekilde gerçekleşir. İki nöron arasında impuls iletimi aksondan dendrite doğru gerçekleşir. Yani sinapslardaki iletim bu şekilde olacaktır. Bir nöronun uyarılması için gerekli en düşük değere eşik değer denir. Bu kas hücresi için de geçerli arkadaşlar.
Verilen uyarı eşik değerin altında ise nöron tepki vermez. Eşik değer ve üzerinde olursa tüm gücüyle tepki verir. Ve biz buna ya hep ya hiç prensibi diyeceğiz. Bir sinir demetinde ise ya hep ya hiç prensibi görülmez. Evet, birkaç sorudan bahsedelim tekrar. Bir nöronun yapısında hangileri bulunmaz dedik. Çekirdek bulunuyordu, sentrozom bulunmaz, dendrit bulunur ve mitokondri bulunmaz. Yalnız iki doğru ifademizdir. Bir nöronda impuls iletimi hangileri gibi olabilir? Yönelimlerden bakalım. Dendritten gövdeye doğru gerçekleşir. Gövdeden aksona doğru gerçekleşir. Ama tek bir nöronda aksondan dendrite doğru impuls iletimi görülmez. Bu yüzden bir ve iki doğru cevabımızdır. Devam ediyoruz. Şimdi nöronlarda elektriksel iletimden bahsedeceğiz. Daha sonra sinapslardaki kimyasal iletimi göreceğiz. Burada bahsedeceğimiz dört durum var. Polarize durum, repolarize durum, depolarize durum ve hiperpolarize durum ifadesini bahsedeceğiz. Öncelikle dinlenme durumunda olan nöron yani polarize durumda, yani kutuplaşmış durumdadır. Bu durumda sodyum ve potasyum kanalları kapalı. Fakat sodyum potasyum pompası aktif bir şekilde çalışarak zar potansiyelini korur. Bu da nöronların uyarıya açık halidir. Uyarı geldiğinde depolarize dediğimiz, yani şu kısım gördüğünüz gibi B ile ifade ettiğimiz kısım. Depolarize durumunda sodyum kanalları açılır fakat potasyum kanalı kapalıdır ve sodyum difüzyonla hücre içine geçmeye başlar. Bu da hücre içinin daha pozitif hale gelmesini sağlayacaktır. Uyarı geçtikten sonra yani C durumuna geçiyoruz. Repolarize durumuna geçeceğiz. Sodyum kanalları kapanacak, potasyum kanalları açılacak ve potasyum difüzyonla hücreyi terk edecek ve tekrar hücre içi negatif hale gelmeye başlayacak. Fakat potasyum kanalları biraz daha yavaş çalıştığı için potasyum çıkışı devam eder. Bu zar potansiyelinin biraz daha aşağı inmesine neden olur. Biz bu duruma hiperpolarize durum diyeceğiz. Ve burada tekrar sodyum potasyum pompası devreye aktif bir şekilde girecek ve tekrar zar potansiyelini koruyacaktır. Evet, bir örneğimiz var. İmpuls yönü bu şekilde ise bir, iki ve üç nolu kısımları isimlendireceğiz. Şimdi zar potansiyelindeki yük değişimi tersine dönüyor ise buraya depolarize adını vereceğiz. İmpuls yönüne bakarak şu anda impuls burada ise bu bölgeden geçmiş anlamına gelir. O yüzden birinci bölgeye repolarize, ikinci bölgeye depolarize, henüz üçüncü bölgeye varmadığı için buraya da polarize ifadesinden bahsedeceğiz.
Gelelim sinapslardaki kimyasal iletime. Bu tamamen hormonlarla sağlandığı için daha yavaş olduğunu söyleyeceğiz. Yani elektriksel iletim hızlı, kimyasal iletim yavaş olur. Sinapslarda iletim aksondan dendrite doğru gerçekleşir ve şu boşlukta sinaps boşluğu olarak isimlendiriliyor. Akson ucunda gördüğünüz gibi sinaptik keselerden bahsedeceğiz. Burada nörotransmitter maddeler üretilecek. Ne bu maddeler? Yazdığımız gibi asetilkolin, dopamin, noradrenalin, serotonin, histamin gibi maddelerdir. Bu maddeler bu boşluğa egzositoz ile gönderilir ve difüzyonla bu boşlukta ilerler. Bir sonraki dendritin zarındaki reseptörlere bağlandığında uyarı diğer nörona aktarılmış olur. Ve bu iletimin daha yavaş olduğunu söyleyeceğiz. Gelelim sorulara. Bir nörondan impuls geçiş sırasında hangilerinde artış görülür? Şimdi nörondan impuls geçiş sırasında solunum devam ettiği için kimyasal olaylar da devam eder. O yüzden iletimin elektrokimyasal olduğunu söylüyoruz. A T P azalacak, ısı miktarı artacak, karbondioksit artacak, glikoz miktarı da azalacaktır. Yani doğru cevabımız iki ve üç olacaktır. Yukarıda verilen olaylardan hangilerinde sinir hücresinde A T P üretimi devam eder? Sinir hücresi canlı olduğu için A T P üretimi her basamakta devam edecek. Doğru cevabımız bir, iki ve üç olur. Yukarıda verilenlerden hangileri nörotransmitter madde olarak görev yapar? Serotonin, histamin, asetilkolin bunlardan bazılarıydı ama lizozim enzimleri nörotransmitter madde olarak görev yapmaz. Doğru cevabımız bir, iki ve üç olacaktır. İmpuls iletimini etkileyen, hızını etkileyen faktörlerden kısaca bahsedelim. Miyelin kılıf varsa iletim on kat daha hızlı olur. Akson çapı artarsa iletim hızı artar. Ranvier boğum sayısının artması iletimi yavaşlatacaktır. Tekrar söylüyoruz, sinaps yavaş bir iletim olduğu için sinaps sayısının artması iletimi de yavaşlatacaktır. Evet, doku kısmını bitirdik. Şimdi sistem kısmına geçebiliriz.